Arkadaşlar merhaba, Tarot Duygusu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Duygu. Nasılsınız? Umarım herkes çok çok iyidir. Ee, sözümü tutmaya çalışıyorum. Sık sık video atmaya çalışıyorum. Ee, çünkü çok yoğunluk oluyor arkadaşlar. Aslında bana kalsa sürekli yapmak isterim. Sürekli sizlerle birlikte olmak isterim. Ama elimden geldiğince de bu defa ihmal etmemeye niyet ettim. Allah'tan bir mani keder olmazsa. Gördüğünüz gibi masamızın üzerinde iki tane tarot destemiz var ve tarot destemize bugün aklımızdaki kişiyi soracağız. Onunla alakalı zihninde ne var, gündeminde ne var, bu aralar neyle uğraşıyor, kalbinde ne var, kalbinde ne hissediyor? Bunlara bakacağız sizinle beraber. Ben konuşmamı yapana kadar sizin ya pembe desteğe ya da pudra desteğe odaklanmanızı rica edeceğim sevgili arkadaşlar. Hangi desteden, hangi deste olursa olsun en doğru, en güzel, en harika, en huzur verici mesajları almanıza şimdiden niyet ediyorum sevgili arkadaşlar. Ben pembe desteğiyle başlayacağım. Ama öncesinde kanalımda videolarıma yorum yapan arkadaşlarıma teşekkürü bir borç biliyorum. Beni yalnız bırakmayan ve yorum yaparak beğeniyle alma verme dengesini aramızda sağla, sağlayan bütün arkadaşlarıma, hepinize sonsuz saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkür ederim beni yalnız bırakmadığınız için. Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz ve tarot eğitimlerini çok sormuşsunuz arkadaşlar. Evet, tarot eğitimi veriyorum. Aynı zamanda destekatina aşk falı eğitimini de veriyorum. Bunlarla ilgili detaylı bilgi almak isterseniz her videonun altına ben zaten WhatsApp iletişim numaramızı yazıyorum. Özel danışmanlıklar için, eğitimler için oradan yazarak bize ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmayalım ve açılımımıza geçelim. Hemen şöyle koyalım. Pembe destemizi alalım. Birin ve bütünün en yüksek hayrına olması dileğimle, kolektife niyetle, aklımdaki kişinin zihin, gündem, kalp açılımına niyet ediyorum. Zihninde, gündeminde, kalbinde neler var, neler düşünüyor? Bana hangi enerjilerle gelecek, hangi enerjilerini en güzel şekilde bana gönderecek diyorum sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle biblomuzu alalım. Sizin görebileceğiniz şekilde ayarlayacağım zaten.
Evet, deste altımızda kılıç üçlüsü geldi sevgili arkadaşlar. Şimdi aklımızdaki kişinin görebiliyor muyuz hepsini? Bütün basamakları evet görebiliyoruz. Şimdi aklımızdaki kişinin enerjisine baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, burada biraz daha ailevi meselelerle uğraşan, aile içerisinde e, maddi anlamda ekonomik kaynaklı bazı krizleri çözmeye çalışan bir aklınızdaki kişi var. Kendi ailesi içerisindeki bu problemleri çözmekle meşgulken e, bu aralar gündeminde aslında sizin bu ilişkiye çok emek verdiğiniz, hak ettiğiniz değeri alamadığınız düşüncesi var. Aranızda belli ki bir para alışverişi olmuş sevgili arkadaşlar. Para alışverişi olmuş ve e, aslında ilişkiyle aşkı biraz fazla birbirine karıştırmışsınız gibi. İlişkiyle maddiyatı, pardon, çok özür dilerim. Çok fazla birbirine karıştırmışsınız gibi duruyor. Aklınızdaki kişi daha önce bir e, nikahtan ayrılmış olabilir, e, çocuk sahibi olabilir, evli bir kişi olabilir. E, yani bir nikah geçirmiş olabilir ya da ailesinden çok çekinen, ailesinin kararlarına çok saygı duyan ve ailesinin e, isteğiyle dahi bir evlilik yapabilecek bir kişi olarak gözüküyor. Yani görücü usulüne de tamam der mi? Tamam diyebilir bu kişi. Çünkü potansiyeline baktığım zaman aile kavramına önem veriyor. E, alkol aldığı da, zamanlarda dahi ailesinden gizli gizli alıyor diyebilirim. Şu anda çalışıyorsa, ki çalışıyor, maddi olarak şöyle düşünüyor. Çok çalışıyorum, çok az kazanıyorum. Gerçekten her defasında, her ay başında ya da her maaşta ben biraz daha fazla bazı şeyleri beklerken her konuda e, aileme muhtaç olmaktan yoruldum. E, belki de sevdiği kişiyle arasında maddi anlamda bazı şeylerin engel teşkil ettiğini düşünüyor. Belki sizden borç aldı ve size borç vermekte zorlanıyor. Ee, birkaç kere bunu yaptığı için size karşı bir mahcubiyeti oluyor. Ee, tensel olarak, cinsel olarak e, gerçekten sizi çok özlemiş olarak çıktı. Ancak düşüncesinde e, şu anda eğer bir buluşma var mı diye bana soracak olursanız düşüncesinde sadece para kazanmak var sevgili arkadaşlar. Eğer iletişiminiz yoksa biraz oyalanıyor gelmek için. Eksikliklerinin farkında, yanlışlıklarının farkında, yanlış yaptığı durumların e, farkında. Ancak en başta hayatında dengesiz gidişattaki bu yolculukta bazı şeyleri rayına oturtması lazım. Bazı huylarından vazgeçmesi lazım. Artık kendisine önem vermesi lazım. Çünkü kartlara baktığım zaman gerçekten ee, Haksızlık yaptığının farkında ve haksızlık da yapılmış. Yani bu ilişkide çok net olarak görebildiğim şey aslında kendisinin haksızlık yaptığı diyebilirim sevgili arkadaşlar. İkinci bir şans talebi. Bu ilişkide şanslı bir döneme girme. Yaklaşık e, altı vakitlik, yani altı hafta olabilir, altı ay içinde olabilir, altı gün altı saat olsun dilerim. Böyle bir zaman dilimi içerisinde olabilir. Ancak e, masaya yumruğunuzu vurduğunuz, gerçekten artık yaşadıklarınızdan dolayı illallah ettiğiniz, sen ne halin varsa gör, çok yordun beni, ben geri çekiliyorum dediğiniz konularda e, bir kurnazlıkla, bir kurnaz adımla ya da bir e, kendince bir jestle size karşı bir adım atabilir. E, bir bahaneyle size ulaşmaya çalışabilir. Sizin adaletinizden hiçbir zaman için şüphesi olmamış sevgili arkadaşlar. Ancak para konusunda çok büyük sınavlar vermiş, para konusunda çok sınanmış ve maddi anlamdaki bu sınavı önümüzdeki günlerde de devam edecek olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar. Şimdi burada yapmanız gereken şey, önce bir tavır ve tutum değişikliğine gitmeniz lazım. Onun kartlarında, onun bakış açısından, onun gözünden size baktığım zaman nasıl olsa affeder, nasıl olsa e, o toparlayıcı bana kıyamaz, nasıl olsa o bizim ilişkimizi toparlar diye düşünüyor. Ama artık bu düşünceden vazgeçmesi lazım ve bu da sizin elinizde gerçekten. Çünkü onu bu rahatlığa, bu konfor alanına e, sokan, bu rahatlıkta devam etmesini sağlayan kişi siz olarak gözüküyorsunuz. Ve eğer siz tutum değişikliğine giderseniz o da e, bu konuda kendisindeki eksiklikleri fark edip eskisi gibi olmadığını fark edecek. Çünkü aynı projede, aynı ortamda, aynı çatı altında bu gidişatla buluşmanız biraz zor. Bencil bir karakter arkadaşlar karşınızdaki kişi. Ve bu yüzden size söyleyebileceğim en güzel şey, lütfen tutum değiştirin. Yurt dışı bağlantılı işler yapıyor olabilir. Yurt dışından beklediği haberler gelsin istiyor olabilir. Ancak ailesinde çok dominant bir kadın var. Ablası olabilir, annesi olabilir, eşi olabilir. Hem ona da haksızlık yapıldığını düşünüyor, hem de aklınızdaki kişinin hayatını devam ettirmeye, hayatını kontrol altında tutmaya çalışıyor sevgili arkadaşlar. Yani gördüğüm kadarıyla aklınızdaki kişi biraz maalesef ki kendi düşünceleriyle pek hareket etmiyor olarak gözüktü. Önümüzdeki günlerde size karşı bir kaçak dövüşü olabilir. Ee, biraz hani Kaş yaparken gözü çıkarabilir, saçmalayabilir. Bir buluşma anında size karşı bir yalan yalanını fark edebilirsiniz. Lütfen dikkat. Çünkü e, biraz e, gerçekten bazı şeyleri gizleyebilecek kapasitede kaçak dövüşmesi, dövüşecek demek daha doğru olur. Olumlu enerji verelim. En azından e, kodlamayalım lütfen zihnimize böyle olumsuzlukları. Kaçak dövüşecek e, ve bunu fark edeceksiniz, hissedeceksiniz. Yaşadıklarım yeter. Bana nasıl geleceğini kendin söyle. Bütün kozlar senin elinde ve tamamen sana bırakıyorum. Benim tavrım tamamen sana bağlı dediğiniz bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. E, kartlarda çünkü çok fazla emek verdiğiniz ve artık bir adım geriye yaslandığınız da gözüküyor. O yüzden e, hak ettiğini almak isterken aslında zor duruma düşmenizi istemiyorum. Aklınızdaki kişinin ekonomik problemleriyle alakalı biraz sıkıntıları var ve bunlara bir çözüm bulması gerektiğini gösteriyor kartlarımız sevgili arkadaşlar. Enerjisi güzeldi pembe destenin, ancak biraz maddi açıdan istekleri olan bir enerjiydi. Bakalım pudra destemizde nasıl olacak? Ah ne güzel. Sevgiyle alıp kabul edene şifa olsun. Kader çarkı elimden e, fırladı. Kaderinizde olumsuz dönemlerin bitip artık olumlu dönemlerin başlayabileceğini gösteriyor bize. Şifa olsun inşallah. Öyle de oldu diyelim. Hadi pudra desteği beraber açalım. Bakalım pudra destedeki aklımızdaki kişinin kalbinde, zihninde, gündeminde neler var ve bizi neler bekliyor. Hadi bakalım. Bakalım. Birin ve bütünün en yüksek hayrına aklımdaki kişinin zihninde, gündeminde, kalbinde neler var? Neler düşünüyor? Neler hissediyor? Yakın gelecekte eylemleri nasıl olacak? Hadi bakalım. Farkındaysanız her iki açılımda da denge kartı geldi. Aslında gökyüzü hareketlerinden de gerçekten insanların dengesinin şaştığı o kadar net bir şekilde ortada ki. E, fikir çatışmaları, zıtlaşmalar, aniden paldır küldür hareket etme istekleri ya da ertelediğimiz bazı konuları ertelemeye devam etmek, kılımızı kıpırdatma istememe ama ağzımızdan çıkan cümlelerin karşı tarafı yaraladığı bir dönem olabilir. Bütün e, herkesi gerçekten bu Mars Retrosu evet hepimiz için çok zor bir enerji ama gökyüzünün hakimi, yerin göğün hakimi içinde e, bir teslimiyet en doğru olandır diye düşünüyorum. Ve Yaptık açılımımızı pudra destemizdeki aklımızdaki kişiye baktığımız zaman şu anda bir sorgulama döneminde bir yüzleşme yaşamış olabilirsiniz, bir karşılaşma yaşamış olabilirsiniz. Geçmişte yaptığı hmm, kaçak dövüşler, geçmişte yaptığı haksızlıklar, arkadan iş çevirmeler için eğer bu sebep yüzünden ayrılığa gittiyse bu ilişki, ona hesap sormuş olabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin gündeminde bugün açıkçası bazı şeyleri yeniden canlandırma, e, hesaplaşmadan sonra artık tam olma, bir olma, tamamlama enerjisinde olmak varmış. Eskiden çok aklı havada hareketler yapmış olabilir sevgili arkadaşlar. E, sizi stalk yapıyor ve gördüğüm kadarıyla bu stalk enerjisi önümüzdeki günlerde daha da artarak devam edecek. Aralarında yol mesafesi olan arkadaşlarım için de şunu söyleyebilirim. Aranızda denge kurmak için, bir dengeye ulaşmak için e, aklınızdaki kişi bir mücadele verecek. Aranızı ılıklaştırmaya çalışacak önümüzdeki günlerde. Amacı bu. Çünkü geçmişte size karşı çok katı davranmış, hep duygularıyla hareket etmek yerine mantığıyla hareket etmeyi seçmiş. Duygularından uzak keskin konuşmalar yapmış ve bazı şeyleri aslında görememiş. Yani bir uçurumdan e, düşmek üzereyken aslında ona el uzatan kişiyi dinlememiş, sizi dinlememiş ve e, aranızda bazı şeyler güç savaşına dönüşmüş sevgili arkadaşlar. Bundan dolayıdır ki yıpranmış bir ilişki gözüküyor ve bu yıpranmış ilişkide size söyleyebileceğim şey tam olarak da şu. E, gördüğüm kadarıyla E, yeniden deneyelim enerjisi, yeniden başlayalım, bazı şeyleri yeniden başlatalım, İletişimsizliğe söz, son verelim, artık kavga etmeyelim, artık tartışmayalım, artık bazı şeyler bize güzellik içerisinde gelsin diye bir adım atacak. Sosyal medya üzerinden olabilir bu, hani direkt yüz yüze en başta gelmeyebilirsiniz. Aklınızdaki kişi çalışmayı çok seven çalışkan birisi ve hırslı bir yapısı var. E, kafasına koyduğu her şeyi gerçekten tamamlayabiliyor. Kafasına koyduğu her şeyi bitirebiliyor. Gönül gözü de açık. Yani hissedebiliyor. Çok olumsuzluklarla mücadele etmiş kendisi. Birçok olumsuzluğu geride bırakmış ve birçok konuda da e, artık ego çalıştırmaktan vazgeçmiş. Uzun bir yol düşünüyor. Aslında maalesef ki bu ilişkide de, yani bu destede de gördüğüm şey cebinde görmesi. Yani sizi aslında biraz nasıl olsa beni bırakmaz, nasıl olsa benden gitmez diye görüyor. Sanırım bunun rahatlığı var kendisinde. Bu ilişkide gördüğüm kadarıyla arkadaşlar genelde verici olan taraf ve alma verme dengesinin şaştığı gözüküyor. Verici olan tarafında siz olduğu gözüküyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Acilen tutum değiştirmeniz gerektiğini gösteriyor kartlar. Önümüzdeki günlerde aranızı ılıklaştırmaya çalışacak, yeniden ısındırmaya çalışacak.
Belki de çok sert bir yüzleşme yaşadınız ve bundan dolayı bazı şeyler olmaz diyorsunuz, yapamaz diyorsunuz. Geri gelse de affetmem, çok kırıldım diyebilirsiniz. Ama gördüğüm kadarıyla sevgili arkadaşlar, bu ilişkinin ikinci bir şansı var. Yani aranızda her şey bitmemiş ya da bir anlık sinirle böyle kararlar vermeniz pek doğru değil. Çünkü bitmiş bir ilişki olarak gözükmüyor. Ancak yıpranmış bir ilişki olarak gözüküyor tabii ki. Ve gördüğüm kadarıyla yeni bir yaşam alanı oluşturmaya çalışıyor aklınızdaki kişi. Belki ailesiyle evlerini ayırmak istiyor, belki ailesinin yanından uzaklaşmak istiyor, belki kendisine bir hayat, bir gelecek sunmak istiyor belki de. Ee, geçmişte hep para peşinde koşan, rızkının peşinde koşan, çok çabalayan ve çok çabalarken de sizi unutan bir enerjideymiş. Ama gördüğüm kadarıyla da e, o kadar şu anda pişmanlığı var ki kendi iç dünyasında sorgulama yapıyor. Gece rahat yatıyor mu? Hani beni hiç mi düşünmüyor? Bu kadar mı e, problemli olan taraf bendim diye soracak olursanız sevgili arkadaşlar, hayır. Problem olan taraf siz değilsiniz. Ancak onun gözünde bazı zıtlaşmalar, onu tasdiklememeniz ya da onun söylediği şekilde hareket etmemeniz, onu bu şekilde bu duygu durumuna sokmuş demek daha doğru olur. Eğer aranızda yol mesafeniz varsa sevgili arkadaşlar, size doğru bir yolculuk bekliyor. Neden gelecek bu yola, neden benim yanıma gelecek diye soruyorsanız da şunu söyleyebilirim. Kesinlikle aranızı ılıklaştırmaya çalışacak. Sizin bolluk, bereket, güzellik adına onun hayatındaki en büyük şans olduğunuzu ve bu dengeyi koruması gerektiğini fark ediyor. Aslında onun da hayatında birçok olumsuzluklar olmuş. Yani onun hayatında da her şey böyle çok güzel bir şekilde devam etmemiş. Olumsuzluklar olmuş, mücadelelerden yorulmuş, sürekli bir şeylerde kendini aklamaya çalışmış, ruhu daralmış, sizi ihmal etmiş. Bütün bunların hepsini bahane olarak size sunmak istememiş. Çünkü artık o kadar yıpranmış aslında bir potansiyel var ki aranızda. Belki de ona inanmayacağınızı da düşünmüş olabilir sevgili arkadaşlar. Şanslı bir dönemdesiniz. Bu ilişki anlamında şanslı bir döneme girebilirsiniz. Sadece anlaşmanız, ona bir şeyler anlatmanız, söylemeniz biraz zor olabilir. Olumsuzluklardan sonra doğacak olan güneş, bu zor enerjilerden sonra belki de bu ilişki için derin bir nefes olacak. Çünkü şu anda bir çıkmazda gibi hissediyor olabilirsiniz. Ama gerçekten ilişkinizin gidişatı kötüye doğru değil. Tam tersi, çok olumlu yönde bir enerjide gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ve Size hani naçizane olarak bu ilişkide gördüğüm kadarıyla şunu söyleyebilirim. Ee, biraz sabır her şeyi çözecek. Ee, kendini işe güce vermiş, sizi unutmaya da çalışmış. İletişimsiz olan arkadaşlarım sizi unutmaya çalışmış. Belki de o sinir harbi sırasında istemiyorum seni, bir daha hatırlamayacağım, aklıma bile gelmeyeceksin, umurumda değilsin gibi kırıcı cümleler sırf sizin canınızı acıtmak için söylenmiş olabilir. Ama bunu söylediğine gerçekten çok pişman olmuş ve dağları tepeleri aşıp size doğru geleceğine göre de e, bence bir jestle gönlünüzü de alacak. Yeniden başlayalım enerjisinde ama o kadar korkak ve o kadar ürkek bir şekilde adım atacak ki size. E, zaman zaman basit yalanlara başvurabildiği için belki de sizi kandırmanın yolunu arayacaktır demek daha doğru olur. Duygularından emin bir şekilde gelecek size. Geçmişteki o mantığıyla hareket etme enerjisinden de kurtulacağını söyleyebilirim pudra destemiz için. Çok teşekkür ediyorum destemize. Sevgiyle alıp kabul edene, bu güzel enerjiye odaklanan herkese şifa olsun. Eğer sizler de odaklandıysanız, eğer sizlere de bu açılımın bir cümlesi dahi çok olumlu geldiyse lütfen sevgiyle alıp kabul etmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Ee, videonun burasına kadar beni dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Beğenileriniz, yorumlarınız, abone olmanız benim için çok önemli. Esirgemezseniz sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın sevgili arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.